Ya sanki biraz daha büyük olacak.
İlker bak buraya bak.
Evet, şey kayıt mı yapıyorsun şey mi?
Kayıt.
Kayıt güzel.
Bak bak.
Trabzon Akçaabat Çal Mağarası'nın önündeyiz şu anda. Yıl 2019.
Reklamı da yap.
19 Ağustos.
He?
Kara kızın yeri.
Kara Kız'ın yerindeyiz. Tamam mı?
O puzzle'ı galiba benimki.
Gözleme yapıyoruz mis gibi. Şunu da çevirelim.
Çevir. Ha, ötekini de çevir.
Dur aşağı düşürme sakın ha.
Ya düşerse bize sayılır. O bir şey olmaz mı?
<laughs> Yok o değil, yazık olur.
Evet. Şunu bir daha çevirelim. Çevir çevir.
Aferin uşağım. Çalışkan adam.
Elimizden aynen öyle teyze. Aynen öyle.
Şimdi iyi öğren ablalardan, tamam mı? Yaylada sen de yap, bize de yapacaksın.
Yaparız. Bundan var mı yaylada?
Var.
Varsa yaparız.
Köfte yaptık ya geçen.
Tamam yaparız. Hepsini yaparız. Mangalda yaparız.
Şöyle şey şuraları da çekeyim.
Onu ters çeviriyorsun yapıyorsun işte.
Hı hı.
Bunun en büyük özelliği bol bol çevrilmesi değil mi?
Aynen.
Yavaş yavaş.
Yakmayacağını ne güzel pişecek.
Sisli hava çok güzel. Siz de çekin.
Benimki iyi kızarsın İlker.
Nasıl istersin Ayhan Bey?
Kızım. Buraya geldiniz peynirli patatesli yiyorsunuz. Pazılı yesenize.
Ben patatesli seviyorum normalde ama bir tane de peynirli yiyeceğim.
Pazılı ye pazılı.
Seninkinin tadına bakarız ya.
Yok ben veremem, bana anca yeter.
Pazılı, Siz.
Kapatıyorum.